Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Ama böyle ben artık o videoyu şey yaptım. Sildim, zaten vazgeçmiştim ve evim de sıfırlanmış. O yüzden şimdi yeni bir video çekeceğim. O zaman geçelim. Asansör gelmiş, hemen gideyim. Bir dakika. Oha, çocuğa bak, çok yakışıklı. Oha, kıza bak, çok tatlı. Neyse, gözükmeyin, ben de bence gözükmeyeyim. Benim odam nere? Ay, ben daha rezervasyonumu yapmadım. Buyurun. Rezervasyon için gelmiştim tabii. Hemen size şunu verelim. 3300 numaralı otel. Ay, oda. Herhalde VIP oda. Arkada arkamdan gelen sesi özür dilerim. Ay, bu nasıl oldu ya? Hanımefendi, keşke ben ilk girseydim. Olsun beyefendi, ne olsun. Kim be? Ay, benim de odam çok şıkmış. Neyse, eşyalarımı hemencecik yerleştirip yatmak istiyorum. Çok yoruldum. Bu kalsın be. Hiç değiştiremem. Sonrasında havuza gireceğim. Ve ne yapacağımı biliyorlardır herhalde, yüzeceğim. Ay, mayom nerede be benim? Ben sanki koymamış mıyım? Dur bakayım, gidip alayım en iyisi. Mayomu dışarı aşağıda unutmuş olmalıyım. Çantalarla birlikte, çünkü ben onları elimde taşıyorum. Bu ne be orada duran? Neyse bir alayım. Aa, az önceki kadın çantasını unutmuştur bari. Burada kalsın da gözümün önünde. Ay, çantam inşallah oradadır. Rezervasyoncudadır. Ha, çantam. Buyurun, bu sizin çantanız mıydı? Evet, alabilir miyim? Tabii ki de, tabii ki de. Bizi bunun sahibini tam bulmaya gidecektik. Bütün odaları arayacaktık. Ay, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hadi bay bay. Kadına bak be, ne unutkan. Ama bence çok güzel kız. Bayağı çok sevdim. Keşke benim de öyle güzel bir tane çillerim, kalpli falan dövmelerim olsa, beyaz beyaz ne kadar güzel olur. Benim tenim bile kötü ya. Ah, yemeğim bitti şimdi, ortamda neyse. Selam. Selam. Beyefendi geldi yine ya.
Çok tatlı bir kız. Keşke benim karşımda otursa. Çok tatlı bir kişi. Keşke ben onun önünde otursam. Neden bana onun odayı verdiler ki? Ama çok güzel bir odamla var. Çok da aşık oldum. Onunla inşallah havuzda karşılaşırım. Şu yanın sağımda ne var? Ay unuttum vallahi. Wow, havuz direktmen karşımdaymış. Neyse kapıyı açayım. Şimdi bir tek giyeceklerimi hazırlayayım. Havlumu götüreyim. Bunu da götüreyim. Bu ikisi olur. Bu ikisi okey. Bunu da artık giyinme dolabıma saklayacağım. Buraları mayo yeri yapacağım. Burada arkadaşlar burnumu sürekli böyle çekiyorum. Çünkü burnum tıkalı. Ay geldi hemen. Selam, selam. Oturabilir miyim? Oturabilirsiniz. Ben bir üstümü değiştirip geleyim. Burası benlik kabin olsun. Sen neden pantolonla geldin? Aa, öyle seviyorum ben. Böyle tişörtümün bana yapışmasını. Çok güzel.
Televizyon kumandası nerede?
Keşke benim... Nereden bileyim?
Televizyon kumandası nerede?
Çok güzel. Keşke benim böyle bir sevgilim olsaymış. Keşke benim de böyle hava güzel bir yerde yanımda sevgilim olsaymış. Kız acaba bekar mı kız? Bakayım. Çok güzel gözüküyor. Neyse dur ben bir plan kurup geleyim.